Merhaba sevgili takipçilerim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi bu lise mezunu olan takipçilerimin çok yoğun olarak sormuş oldukları birkaç soru var. Ben şimdi bunlara tek tek cevap vereceğim. İnşallah kafanıza hiçbir soru işareti kalmayacak. Ve yine de bakın benim anlattıklarımın dışında. Çünkü ben videoda bir şey anlattıysam onu sorarsanız ben ona cevap yazmayacağım. Anlattıklarımın dışında yine aklınıza bir soru kalırsa yorumlar kısmında bana sorun. Ben de size cevap vermeye çalışacağım, yardımcı olacağım. Öncelikle bakın arkadaşlar, lise mezunu olan, sadece lise mezunu olan ya da şu anda üniversite okuyup üniversiteden daha mezun olmamış olan birisi KPSS'ye sadece çift yıllarda girebiliyor. Yani siz tekli yıllarda giremezsiniz sınava. Sadece çiftli yıllarda, yani 2022, 2024, 2026 yıllarında girebilirsiniz. Şimdi değerli dostlarım, kesinlikle kaldırıldı diye bir şey yok. Birileri uydurmuş, yok işte Ortaöğretim KPSS kaldırıldı falan filan. Yok böyle bir şey. Daha devam ediyor ve 2022 yılında olacak. Arkadaşlar başvuruları önümüzdeki sene Mayıs ayından sonra başlayacak. O tarihlerde olacak. Ve sınavda Eylül-Ekim ayları falan olacak orta öğretim için. Şimdi değerli dostlarım, siz eğer ki memur olmak istiyorsanız bu 2022 yılındaki KPSS'ye gireceksiniz ve olabildiğince yüksek bir puan alacaksınız, memur olacaksınız. Ama nasıl? Değerli dostlarım, hangi bölümlerden kimler memur olabilir diye ben iki tane video paylaşmıştım. Lise mezunları nerelerde memur olabilir? Meslek lisesi mezunları nerelerde memur olabilir diye iki tane video paylaşmıştım. Onlara bakın, ben o konuya girmeyeceğim çünkü o çok detaylı bir konu. Şimdi siz genel kültür, genel yetenek bölümüne çalışacaksınız. Alan diye bir şey sizin için yok arkadaşlar. Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, vatandaşlık dersleri var. Bir de güncel bilgiler sorular var. 6 soru arkadaşlar. Genel kültür ve güncel bilgiler olmak üzere 6 soru oluyor. Onlar da ben zaten video paylaşıyorum. İnşallah yine tutturacağız arkadaşlar. Şimdi bu şekilde siz bu derslere hazırlanacaksınız. Bakın bu 5 dersi halledeceksiniz ve çok iyi bir puan alacaksınız. Şimdi derseniz ki hocam ben nasıl ders çalışacağım? Ben nerelerden çalışacağım? Ben sizin için KPSS'deki konular diye bir video paylaşmıştım. Ona bakın, konu başlıkları tek tek yazmışım. Onlara bakabilirsiniz. Ayrıca ders çalışma programı anlamında ben yaklaşık sanırım 13-14 tane ders çalışma programı paylaştım. Onlara bakabilirsiniz. Ders çalışma programı olarak da kendinize bir tanesini uyarlayacaksınız.
Yine de bu ders çalışma programlarını beğenmezseniz bakın Instagram'dan Sema Yayan hocamız var. Ona yazabilirsiniz. Size yardımcı olacaktır. Değerli dostlarım, bakın kaç puan almak lazım. Biliyorsunuz yüksek puan almanız gerekiyor. İnanın ben şimdi kalkıp size desem ki ya 60'la olur falan filan, vallahi biraz kandırmış olurum. Bu anlamda 60 puanla 65 puanla atanmak çok zor. Ha mülakat olur. Mülakat olur. Başvurusu da 60'tır. Başvuran kişi sayısı da az olur. Mülakatta bir bakarsınız elenmemişsiniz, geçmişsiniz, atanırsınız. O ayrı bir konu. Ama normal şartlar altında sizin 60'la falan atanmanız imkansız gibi bir şey. Şimdi değerli dostlarım, ne zaman başlayacaksınız ders çalışmaya? Hemen bu videoyu kapattıktan sonra gidip ders çalışmaya başlamanızı istiyorum. Sakın geç kalmayın. Bakın geç kalırsanız vallahi bak arkalarda kalırsınız. Şu anda binlerce insan 2022 KPSS hazırlanıyor bile. Sen canım takipçim, eğer ki daha çalışmamışsan lütfen hemen ders başına geçmeni istiyorum. Kendine çok çok iyi bak. Kal sağlıcakla, görüşmek üzere.